Merhaba arkadaşlar. Bugün bisiklette iniş sanatını konuşacağız. iki bin on yedi Giro sırasında Eurosport'ta bir etabı izlerken çok güzel bir videoya denk gelmiştim. Bunu ne yapıp edip buldum. C A Technologies diye bir firmanın hazırladığı bir videoydu bu ve Eurosport'la anlaşmışlar ve bunu yayınlamışlardı. Biliyorum telif yiyeceğim. Çünkü güvenli sürüş ipuçları videosunda çok kısa bir bölümünü kullanmıştım bunu. Onda bile yakalamışlardı. Telif yemiştim. Ya bile bile lades diyorum, telif yiyeceğim ama canınız sağ olsun. Burada önemli olan, e, sizin azami keyifle, azami güvenle iniş becerilerinizi geliştirmeniz. Çoğu bildiğiniz şeyler ama o kadar güzel anlatılmış ki kısa sürede tekrar üzerinden geçmekte bir fayda var. Ana karakterimiz, e, inişi çok iyi yapan Vincenzo Nibali. Zaten lakabı da köpek balığı, arkadan sinsice yaklaşması inerken. Videonun başlığı inişte ustalaşmak. Nibali üst boruya yatmış şekilde iniyor. Üç başlık altında inceleyeceğiz. Birinci başlık aerodinamiği en iyi şekilde kullanmak. Burada iniş pozisyonları var. Boru üzerinde klasik ve normal sürüş pozisyonu. Burada havanın ne kadar etkilediğini, sürtünme direncinin ne kadar olduğunu görüyorsunuz. Ne kadar çok sürtünme, o kadar fazla hız kaybı demek. Şimdi bunun karşılaştırmasını göreceğiz. Rüzgara maruz kalan bölgenin büyüklüğü yüzde yirmi daha az üst boruya indiğinizde klasik inişe göre, normal oturuşa göre ise yüzde otuz daha az. Bu da hız üzerinde ne kadar etkilediğini gösteriyor. Dirseklerinizi, dizlerinizi ve boynunuzu olabildiğince küçülterek, e, inmeniz tavsiye edilir. Daha fazla hız için. Keskin dönüşü optimize etmek ikinci başlık. Viraja frenle giriyorsunuz. Daha sonra hemen atak yapıyorsunuz. Pedal çevirmeye başlıyorsunuz. Hızlı çıkabilmeniz için freni öncelikle bitirmiş olmanız gerekiyor. İlk etapta. Daha güvenli inebilmeniz için de. Virajı dıştan alıyorsunuz. Apex'e vuruyorsunuz. Yani içe doğru geliyorsunuz ve tekrar dışa taşıyorsunuz hızınız olduğu için. Yani dış, iç, dış diyebiliriz. Yolu maksimum derecede kullanıyorsunuz. Üçüncü başlık ise en hızlı çizgi.
Görseller yine çok iyi anlatıyor. Apex'ten, yani içten yolu kesiyorsunuz. Diğer Apex'e kadar. Yani en kısa sürede en fazla mesafeyi alabileceğiniz en düz çizgi en iyi çizgidir. Önünüze bakıyorsunuz yolda iniş yaparken. Çünkü ne çıkacağını kestirebilmeniz için öne doğru bakmak gerekiyor. Bu hızlarda özellikle. İleriye bakmak çok önemli. Yine apex'leri e, vurmayı ve ileri bakmayı, en kısa çizgiden gitmeyi hedefliyor Nibali ve yine bir iniş etabını kazanıyor Vincenzo Nibali. Eurosport'a ve C A Technologies firmasına bu güzel dersten dolayı da teşekkür ederiz. Sorunuz olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.